iki bin yirmi dört üniversite ek tercihleri başladı. Bugün itibariyle başladı. on bir Eylül'e kadar tercihler devam edecek. Ek tercihlerde nasıl tercih yapacaksınız? Kanalımızdan videolar paylaşıyoruz. Kanalımızı dikkatli bir şekilde takip edin. Ayrıca açık öğretim tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaralarımız var. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşırsanız tercihlerinizde sizlere yardımcı oluruz. Öncelikle puanınıza bir bakarız. Ona göre tercih listenizi de yaparız. Tercihlerinizi isterseniz bize yaptırabilirsiniz. Şimdi ek tercihlerde otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına ve de depremzede aday kontenjanına nasıl tercih yapılır? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Şimdi kılavuza geldiğimizde arkadaşlar mesela Gaziantep Üniversitesi'ne bakalım. Mesela çocuk gelişimi en üstteki bölüme bakalım. Çocuk gelişiminin toplamda dokuz tane kontenjanı var. Ek tercihlerde otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanları için ve de depremzede aday kontenjanları için ayrı puanlar var. Genel kontenjan iki yüz seksen altı puan istiyor. iki yüz seksen altı puana, e, tercih yapılabilir. Genel kontenjanın puanı bu. Hemen sağ tarafına baktığımızda arkadaşlar otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanlarının puanı bakın iki yüz elli iki, iki yüz seksen altı nerede, iki yüz elli iki nerede, bakın ne kadar düşük. Kaç kişi alacak? Sadece bir kişi alacak ama iki yüz elli iki puanla alacak. Yani iki yüz seksen altı ile almayacak. iki yüz elli iki puanla alacak. Yani otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanlarından faydalanmak istiyorsanız puanınız iki yüz elli ikinin üzerinde ise tercih yapabilirsiniz. Depremzede aday kontenjanlarının puanına baktığımızda bakın en sonda depremzede aday D A yazıyor şurada bakın. iki yüz seksen üç genel kontenjan puanı iki yüz seksen altı iken depremzede adaylar için puan biraz daha düşük. Kaç tane depremzede aday alınacak? Bakın şurada depremzede aday kontenjanı dört kişi. dört kişi alınacak. iki yüz seksen üç ile alınacak. iki yüz seksen altı ile değil. Depremzede adaysanız bu programı tercih ettiyseniz iki yüz seksen altı ile tercih yapmayacaksınız da iki yüz seksen üç ile yapacaksınız. Mesela bir altındaki bölüme baktığımızda genel kontenjanın puanı iki yüz yetmiş üç iken depremzede adaysanız iki yüz yetmiş bir ile tercih yapabiliyorsunuz. Başka bir bölüme bakalım. Genel kontenjanın puanı iki yüz otuz dokuz, iki yüz yirmi dört kadın kontenjanının puanı, iki yüz otuz üç depremzede aday kontenjanının puanı. Depremzede adaysanız arkadaşlar şu puanları dikkate alacaksınız. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına tercih yapıyorsanız bu puanları dikkate alacaksınız. Bakın mesela şu bölüme iki yüz yetmiş beş ile normalde genel kontenjana iki yüz yetmiş beş puanla alırken otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına iki yüz yirmi dört ile alıyor. Bir kişi alacak ancak puan bayağı düşük bakın. Hatta aşağı doğru geldiğimizde arkadaşlar bakın yüz yetmiş dokuz puanla bile bu bölüme tercih yapabiliyorsunuz.
otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına tercih yapabiliyorsunuz. Normalde iki yüz yetmiş bir bunun puanı, bu bölümün puanı. Böyle çok düşük bakın arkadaşlar puanlar var. iki yüz yirmi birler var, iki yüz on sekizler var. yüz doksan altılar var. T Y T'den yüz doksan altı puanınız varsa otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına tercih yapabiliyorsunuz. Şurada yüz doksan altı var bakın. Puanlar bayağı düşük. otuz dört yaş üzeri puanları bayağı düşük. yüz seksen yediler var. otuz dört yaş üzerindeyseniz arkadaşlar puanınız çok düşükse bile bu bölümleri mesela tercih edebilirsiniz. Tercih listenize yazabilirsiniz. yirmi dört tane tercih yazma hakkınız var. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanından bu şekilde faydalanabilirsiniz. Şurasına bakacaksınız. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanına tercih yapıyorsanız bu sütuna bakacaksınız. Depremzede adaysanız şuraya bakacaksınız. beş altı puan altına tercih yapılabiliyor depremzede adaylar için. Tabii kontenjanlar bayağı bir düşük. Ek tercih olduğu için bir kişi, iki kişi falan alınıyor. Evet arkadaşlar, çok düşük puanlarla bile otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanlarına ek tercihlerde tercih yapabilirsiniz. Bakın şurada yine yüz doksan üç puana iki kişi alınacak hatta. Bakın yüz altmış dört var. En düşük bu herhalde. Zaten T Y T'ye giren herkesin herhalde bu kadar puanı vardır. Puanı olan herhalde yoktur. Okul başarı puanı eklendiğinde puanınız hesaplanmışsa yüz altmış dört puanın üzerine her türlü çıkarsınız. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanından bir kişi alınıyor arkadaşlar. Bu şekilde tercih yapabilirsiniz. yüz doksan sekizler var, yüz doksan ikiler var, yüz altmış dört burada bir tane daha var. Çok düşük puanlarınız varsa arkadaşlar bu şekilde şansınızı deneyebilirsiniz. yirmi dört tane yazma hakkınız var. yirmi dört tane bu şekilde yazarsanız belki bir yer gelebilir. Hiç belli olmaz. Hiç yapmamaktansa bu şekilde tercih yapabilirsiniz. Şurada bir tane yüz seksen altı var. Bu şekilde arkadaşlar tercihinizi yapıp herhangi bir yere yerleşirseniz açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İstediğiniz bölüme açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Mesela diyelim yüz seksen altı puanın üzerinde puanınız var. Bu bölüm size diyelim geldi. Bu bölüme kaydınızı yaparsınız. Ek tercihler açıklandıktan sonra diyelim bu bölüme yerleştiniz. Bu bölüme kaydınızı yaparsınız. Daha sonra bu bölümü okumak istemiyorsanız, açık öğretimden okumak istiyorsanız kaydınızı yaptıktan hemen sonra açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. İkinci üniversite kayıtları Ekim ayına kadar devam edecek. Ekim ayının hatta ortalarına kadar devam edenler var. Ek tercihlerle herhangi bir yere yerleşirseniz kayıtlarınızı yaptıktan hemen sonra açık öğretim ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız olacak. İkinci üniversite kayıtları o zamana kadar bitmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela birinci tercihlerde birçok kişi bu şekilde yaparak açık öğretimden istediği bölüme ikinci üniversite olarak kaydını yaptırdı. Ek tercihlerde sizler de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanlarına nasıl tercih yaparsınız? Ve de depremzede aday kontenjanlarına nasıl tercih yaparsınız? Ek tercihlerde nasıl tercih yapılır? Videomuzda bahsettik, detaylı anlattık. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanları için puanlar bayağı bir düşük arkadaşlar. Puanınızın yetmediği bölümlere biliyorsunuz ek tercihlerde tercih yapılmıyor. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanlarının puanları bayağı bir düşük arkadaşlar. Ek tercihlerde bayağı bir düşük. Sizler de bunları değerlendirebilirsiniz. Tercihlerinizde sıkıntı yaşıyorsanız, kendiniz yapamıyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaralarımız var. WhatsApp'tan bize yazarak ulaşabilirsiniz. Tercih yapacaksanız ulaşın arkadaşlar. Tercih yapmayacaksanız bizleri çok fazla da oyalamayın. Çünkü diğer arkadaşlarınıza, tercih yapacak olan arkadaşlarınıza yetişemiyoruz. Onlara yardımcı olamıyoruz. Sadece tercih yapacaksanız bize yazın. Videolarımız da gelmeye devam ediyor. Kanalımızı dikkatli bir şekilde takip edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.